Merhaba sevgili izleyiciler, ben Sultan Aydındağ yine güzel bir açılımda sizlerle beraberim. Bugün şöyle bir şey sormak istedim kolektife. Aramızdaki düğümler çözülüyor mu? Çözülecek mi? Yoksa daha da mı karmaşık hale gelecek? Daha da mı kördüğüm olacak? Diye bir soralım bakalım. Evet. Aramızdaki sorunlar, sıkıntılar bitecek mi? Yoksa bu döngü bu şekilde devam mı edecek diye sorduğumuzda elimiz kolumuz bağlanmış, yolumuzu, ışığımızı bulmaya çalışıyoruz. Ve şöyle söyleyebilirim, sizin aklınızdaki kişiyle aranızdaki duygusal bağ biraz sert bir bitiş yapmış. Size yalan söylediğini düşünüyorsunuz. Çünkü burada öyle bir enerji var. Ama şu şekilde de söyleyebilirim. Her sonun bir güzel başlangıcı vardır dediğimiz gibi. Evet, size tekrar gelecek. Hatta güzel bir hediyeyle de gelebilir. Güzel bir yüzükle de gelebilir. Ciddi olarak da gelebilir. Tamam, bazı bitişler vardır. Ama onların arkasından da güzel başlangıçlar da geliyor arkadaşlar. Düğümleri çözeceksiniz. Aranızdaki sorunları, sıkıntıları bitireceksiniz. Siz bitti diye düşünüyorsunuz ama olmadık anda karşınıza çıkacak ve bu sefer gerçekten de güzellikle gelecek. Evet sevgili dostlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.